Aa, bu komşudan çok ses geliyor ya. Gideyim bir bakayım komşuda neler neler var, ne yaşanıyor.
Aha geliyor.
Gideyim bir bakayım.
Aha komşu geliyor. Telefona bakmıştım biz.
Merhaba.
Merhaba.
Çok sesler geliyor ve arkanızdaki balta tarzı şey yani korkunç alet beni çok korkutmaya başladı. 3-4 gündür çok ses geliyor sizden.
O mu? Benim köpeğim vardı da öldü. Onun için böyle yerlere ağlayarak yerlere vuruyorum. Onun için.
Peki arkanızdaki alet?
Onunla ağaç kesmeye gidiyorum.
Ama hiç ağaç göremiyorum ben evinizde.
Hayır, uzaklara, ormanlara.
Ha. Ama şu an ormanda değilsiniz ki, bence onu bırakmalısınız.
Hayır, beni hiç kimse sevmiyor bu dünyada. Onun için bunu her zaman yanımda taşıyorum. Her an herkes benim peşimde olabilir.
Tamam. Peki.
Ben de kameralarıma bakayım.
Ben evime gideyim. Oh tamam, evime geldim. Yukarıya çıkayım biraz. Bilgisayarımla Roblox oynayayım ya.
Çok kızdım. Şimdi birini öldürmeye gideyim. Ama ilk önce hack işlemlerini başlatmalıyım.
Şu Roblox adlı oyuna kaydolayım ya.
<laughs>
Çok merak ediyordum uzun zamandır. O bankada da bayağı bir param birikmiş. Neyse.
Hack işlemleri başlatılıyor.
Mesajlara boş.
Çok kızgın.
Ha tamam, Roblox'ta kaydolayım hemencik. Tıkır tıkır tıkır.
Bunlar ne? Hack, hack.
Ah tamamdır. Rahatladım, birazcık uyumam lazım olacak.
Hop. İşte bu. Şimdi hackleyebilirim. Hack. Şimdi bankaya gidip soyayım. <laughs> Ya bu komşudan da bıktım ya. Her zaman bir muhabbet. Allah Allah. Şunu öldürmek istiyorum artık. Neyse bankayımı soyayım birazcık. Ya bu komşudan da bıktım ya. Neyse bankaya doğru gideyim. Şimdi bankayı soyma zamanı. <laughs> Ha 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 ha. Soyacağım buraları. Olamaz polisler, kaçmalıyım. Dur bir.
Of.
Ben evime şimdi.
Ah, komşu? Komşu? Komşu nasıl ışınlandı? Banka alarmı da geliyor. Dur bir komşuya gideyim ben. Komşu! Komşu dur, komşu komşu.
Efendim.
Ya sen nasıl ışınlandın?
Efendim. Yo, ben ışınlanmadım ki. Ben zaten buradaydım.
Ben ışınlanmadan önce bacağımı bir vurdum. O yüzden ya dedim. Ondan sonra bir anda geldin sen, anlamadım.
Yo, ben öyle bir şey yapmadım ki. Herhalde hayal görüyorsundur.
Ben rüyada mıyım ya? Benim ateşim mi çıktı? Ne oluyor bana?
Yo, rüyada değilsiniz ama ben ışınlanmadım.
Neyse. Ben size bir çay içmeye geliyorum.
Tamam. Gel. Şimdi ayvayı yedik. Yukarıdaki ek işlemimi görürse ben de çok iyi. Çok şey yaparım.
Ben yukarıya geliyorum.
Tamam.
Burası birazcık korkunç değil mi sizce de?
Ben maviyi çok severim. Mavi yıldız gibi.
Mavi Yıldız. Bir tane YouTuber vardı. Onun adı da Mavi Yıldız'dı. Bak çok korkuyorum.
Buradan korkmana gerek yok.
Oh, peki. Ah. Oo, bilgisayarınız da çok güzelmiş beyefendi.
Evet. Neyse aşağı inelim. Ben size bir çay hazırlayayım.
Tamam, ben yukarıda eğlenirim. La la.
Şuna da çay hazırlayayım. En sevdiğim çay. Kanlı.
<sighs>
<laughs> Şimdi ona çayımı vereyim. En sevdiğim.
Zaten karnım da çay istiyordu çok ya. Canım da yani.
Al. Al çayı.
Aa, ama bu kan. <laughs> Verin bir bakayım. Ama bu kan.
Evet bu kan.
Annem. İmdat! Bu pislik. Yardım edin.
Bekle.
Aa!
Bekle.
Ne var? Aa!
Öl. Şimdi poşeti kafana getireyim de görsen. Neyse. Ben karar değiştirmeyi çok seven bir insanım. Şimdi de kafasına poşeti attım, poşeti kafasına, sonra da bu tabuta getirdim.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir ama bunu da Mustafa'nın kanalına da alt edeceğim. Ona da abone olmayı unutmayın. Sağ olsun beni abone olmamışsınız. Hep ona abone olmuşsunuz.
Link atmayı bilmiyorsanız ben öğretirim. Ben biliyorum link atmayı.
Mustafa zaten benim Mavi Yıldız kanalımı hepiniz biliyor, bilmiyorsunuz yani. <laughs> Ne diyeyim ya ben, Mustafa sen söyle bari.
Mavi Yıldız kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de linke benim kanalımı koyarız belki.
Ben koyarım.
Koyabilirsek. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer abone olup like atmazsanız pat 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 öldürürüm sizi.
Ya insanları korkutma, şaka yapıyor arkadaşlar.
<laughs>
İnsanları korkutma. Uyandı tamam. Arkadaşlar şaka yapıyor. Siz böyle yani bize inanmayın. Mustafa tam bir şakacıdır. Pardon. Kapıyı kim çarptı ya, neyse. Tam bir şakacının tekidir değil mi Mustafa?
Şöyle de yapayım da daha iyi görsünler beni.
Ya bu videonun yani şöyle söyleyeyim. Çekmemizin nedeni yani böyle videolar çok beğeniyor ve biz de beğenmenizi istiyoruz. Neyse bay bay. Nay nay çocuklar, nay nay. Yıldızlarım nay nay.